YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıda yediğimiz o meşhur kumpirleri evde yapacağız. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle patateslerimi yıkayıp süzdüm. Ben birazcık suda beklettim. Yaklaşık yarım saat kadar suda bekletiyorum. Toprağı iyice çıksın. Sonrasında fırçaladım. Şöyle orta boy patates tercih ediyorum. Çok küçük tercih etmiyorum ya da çok çok büyük patatesler olmasın. Patateslerimi kenara alıyorum. Öncelikle Amerikan salatasını yapmak istiyorum kumpir için. Amerikan salatası için geniş bir tencereye 2 adet büyük boy havucu minik küpler halinde doğradım. Tenceremin içine alıyorum. Üzerine en az 3-4 parmak geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum daha çabuk olması için. Patateslerle birlikte haşlamıyorum. Öncelikle havucu birazcık yumuşatmak istiyorum ki patatesler sonrasında dağılmasın. Ocağa alıyorum. Bir 5 dakika kaynadıktan sonra tenceredeki su kaynadıktan sonra bir 5 dakika havuçları yumuşatıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Amerikan salatası için patateslerimi minik minik yine küpler halinde doğramıştım. Havuçlar pişene kadar suda beklettim ki kararmasınlar. Havuçlarım pişti. Patateslerimi süzüyorum. Havuçlarımın üzerine ilave ediyorum. Havuçlar pişti. Patateslerimi de üzerine alıyorum. Patateslerin ezilmesine izin vermiyorum. Yumuşayana kadar haşlıyorum. Patatesin pişip pişmediğini kontrol edelim. Patates pişmiş. Bir çorba kasesi konserve bezelyem var. 1-2 dakika özleşsin diye onu da içine atıyorum. Patates miktarını söylemeyi unuttum. 3 tane orta büyüklükte patates doğradım. 1-2 dakika kaynadıktan sonra süzüyorum. Kumpir için patatesleri yıkayıp kenara almıştık. Onları da fırına atıyorum. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar pişecek. 230 derecelik fırında. Şöyle patatesin birkaç yerinden delikler açıyorum bıçakla. Patatesin büyüklüğüne göre pişme süresi değişebilir. Yine fırından çıkarmadan önce bir bıçak batırıyorum. Yumuşak olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Dediğim gibi 230 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Amerikan salatası için derin bir kaseye 5 yemek kaşığı mayonez ekledim. Tepeleme 3 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Az gelirse sonrasından ilave edeceğim. Dilerseniz sadece mayonezle de yapabilirsiniz ama o zaman çok ağır oluyor. Bu şekilde biraz daha hafifliyor tadı.
Tepeleme 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çorba kasesi yaklaşık 7-8 tane salatalık turşusunu minik minik küpler halinde doğradım. Yine kasemin içine ilave ediyorum. Havuç, patatesi ve bezelyeyi haşlamıştık. Onları da geniş bir kap kaseye aldım. Ben salatayı fazla fazla yaptım. Sadece kumpir için yapacaksanız mutlaka daha az miktarlarda kullanabilirsiniz. Sosu bana birazcık az geldi. Mayonez ve yoğurt ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı mayonez. Yine dolu dolu 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı. Amerikan salatam hazır. İyice özleşmesi için üzerini kapatıp bir yarım saat, bir saat kadar buzdolabına kaldırıyorum. Patatesim güzel pişti. Dış kabuğu sert, içi yumuşacık. Şöyle bir bıçakla kontrol edebilirsiniz. Fırından almadan önce. Şöyle bir kasenin içine oturtturdum ki kestiğim zaman yanlara açılmasın diye, daha rahat içine alabileyim diye. Şöyle dipten kesmiyorum, sadece üstünü açıyorum. Bir bıçak yardımıyla kenarlarını alıyorum. Üzerine tuz serpiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, seviyorsanız biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Yine bol rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Bıçakla eze eze püre haline getiriyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı Amerikan salatası, 2 tatlı kaşığı mısır, doğranmış salam, Dilerseniz üzerine ketçap ya da mayonez sıkabilirsiniz. Ben ikisini de ilave etmek istiyorum. Şöyle içinde göstermek istiyorum. Bu harika ve kolay lezzeti mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.